Kamuoyuna. Bolu F Tipi Kapalı Cezaevinde İslami davadan yatan Cihan Yeşil adlı mahkumun hem yasal hem de insani haklarını araması sonucu ısrarcı olduğu gerekçesiyle ondan fazla gardiyanın akıl almaz vahşiyane saldırısına uğradığı ve öldüres, öldüresiye dövüldüğü ortaya çıkmıştır. Gördüğü ağır işkenceler sonucu hafıza kaybı yaşadığı, sol kolunu felçli geçirdiği, boğazında boğma girişimi emareleri ve vücudunun muhtelif yerlerinde işkence izleri olduğu tespit edilmiştir. Yine Tekirdağ iki dolu iki nolu F tipi kapalı cezaevinde İslami davadan kalan Abdüsettar Yıldız Bakan ve Yıldırım Ataş adlı iki mahkum da hakarete uğramıştır. Gardiyanlar bu iki mahkumu keyfi olarak çırılçıplak soymak suretiyle süngerli oda diye isimlendirdikleri hücreye atarak hem rencide etmişler hem de baskı ve işkence uygulamışlardır. Bir mahkum namaz kılmak için odanın duvarındaki süngeri kendisine sardığı için de kamu malına zarar verdiği gerekçesiyle de hakkında dava açılmıştır. Kendi vazifelerini unutarak adeta bir çete, bir terör grubu gibi Cihan Yeşil'in kaldığı koğuş gardiyanlar tarafından basılmıştır. Çok vahşi bir şekilde süngerli oda diye tabir ettikleri aslında işkence odası diyebileceğimiz hücreye atarak üç dört saat ağır işkenceler yapılmıştır. Belki de ölü zannedilerek bir battaniye sarılıp odasına atılmıştır. Ne yazık ki bu ülkede asıl suçlular suçsuz, suçsuz insanlar ise suçlu muamelesi görüp yargısız infazlara tabi tutulmuşlardır. Güçsüz, savunmasız ve yalnız bırakılan bu insanlara kendilerini güya insan sanan ama aslında kurtlar sürüsü gibi saldırıp hakaret etmek namertlik ve bedbahtlıktan başka bir şey değildir. Haksızlığa uğrayan kim olursa olsun yalnız değildir. Haklı olan her zaman güçlüdür. Kaidesi gereği tarihten ders almayanlar utansınlar. Kendilerini güç ve iktidar sahibi sanan zavallılar zalimlerin ve firavunların sonunu düşünsünler. Tarih bu işkenceci zalimleri hep kötülükle anlata durmuştur. Kendini bilmez bu gardiyanlar bu cesareti nereden alıyor? Kimler tarafından yönlendiriliyor? Cezaevi müdürünün gereken yapılmıştır şeklindeki küstahça açıklaması bu işin sistemli bir şekilde yürütüldüğünün bir göstergesidir. Her alanda insan hak ve hürriyetlerini koruyan düzenlemeler yapılmalıdır. Son zamanlarda sıkça yaşanan sevk zulümleri son bulmalıdır. Mahkumun talebi dışındaki sevki yapılmamalı, hem kendisi hem de ailesi cezalandırılmamalıdır. Ailesinden uzak cezaevlerinde cezasını çeken mahkumların taleplerine olumlu cevap verilerek ailelerine yakın yerlere nakilleri yapılmalıdır. Çıkarılan yasalarda mahkumlar arasında ayrım yapılmamalıdır.